Biraz bir iki adım geriye.
Başkanım, bir iki adım geri alırsanız.
Geri mi?
Bir iki adım geri.
Herkes birlikte. Zaten çöktüm yere, daha ne yapayım?
Başlayabiliriz.
Başlayabilir miyiz? Evet.
Biz bugün 81 ilde il örgütlerimizle birlikte TRT hakkında suç duyurusu bulunmak için eş zamanlı olarak bu saatlerde adliyelere gittik ve TRT hakkında suç duyurusunda bulunduk. Şimdi de sizlerle ortak basın metnimizi okumak ve bunu paylaşmak isterim. Bugün kamusal görevini kötüye kullanan TRT Genel Müdürü hakkında suç duyurusu da bulunmak üzere adliyeye geldik. TRT Genel Müdürü Zahid Sobacı göreve başladığı andan bu yana TRT'ye canlı bir yayın politikası izletmektedir. TRT devletin ve milletin kuruluştur. Hepimizin vergileriyle gelir elde etmektedir. Buna karşın çok uzun süredir Cumhuriyet Halk Partisi'ni yok sayan veya kötüleyen yayınlar yapmaktan geri durmamaktadır. TRT Kanunu, TRT kanallarının yayınlarında tarafsız davranılmasını hükmetmiştir. Ne var ki mevcut TRT yönetimi bu yükümlülüğü yerine getirmemektedir. Özellikle seçim dönemi boyunca TRT, devlet televizyonu olarak değil, AKP propaganda makinesi olarak çalışmıştır. Genel Başkanımızı ve partimizi yok sayan zihniyetin demokrasi tarihimize kara bir leke olarak geçtiğini belirtmek isteriz. Siyasi tarihimiz bu kişileri yargılayacak ve mahkum edecektir elbette. Ancak hesabımızın mahşere kalmasına da izin vermeyeceğiz. Bu adaletsizliğin sorumluları hukuk önünde de hesap vermek zorundadır. TRT, AKP'nin ve Erdoğan'ın seçimi kazanması için bir televizyon kanalı ne yapmalıysa onu yapmıştır. Adeta sarayın sözcüsü haline gelmiştir. Bu süreçte bir Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, MYK üyeleri, parti meclis üyeleri, milletvekilleri ve belediye başkanlarımız TRT ekranlarında canlı yayınlanan programlara hiç davet edilmemiştir. Genel Başkanımızın konuşmaları ya hiç yayınlanmamakta ya da kesilerek yayınlanmaktadır. Tüm bu konular nedeniyle halkın haber almasını engelleyen, siyasi haklarımızı kullanmamıza ve duyurmamıza izin vermeyen, görevini kötüye kullanan TRT Genel Müdürünü bugün savcılığa şikayet ediyoruz. Adalet arayışımız ve elbette adalet yürüyüşümüz devam edecek ve sürecek.
Evet, basın emekçili kardeşlerim, suç duyurusundan sonra basın açıklamamız bu şekilde. Biraz önce de ifade ettiğim gibi 81 ilimizde bu suç duyuruları yapılacak ve suç duyurusunu yaptığımız sürecinde yakından takipçisi olacağız. Biz de bugün İstanbul'da ilçe başkanlarımız, örgüt emekçilerimiz, belediye başkanımız, büyükşehir başkan vekilimiz ve yöneticilerimizle birlikte gelip buradaki suç duyurumuzu bulunduk. Şunu aslında bu suç duyurusunun amaçlarından biri tam da bu. Halkın vergileriyle yayın yapan, var olan bir yayın kuruluşunun yine halkın ve liyakatle hak edenlerin olsun diye katıldığınız için, sesimizi duyurmamıza vesile olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum.
Dur bir dakika, sinirlenmişim zaten ya. Zaten kaçaklık öyle ki. Koruma mıdır nedir ya? Adam gibi sen söyle bana. Beni ne çekiyorsun?
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanka aldın mı? Tamam.
Abi geliyor mu?
O zaman hızlıca, hızlıca, çok hızlıca. Çok hızlıca.
Suç duyurusunda bulunan arkadaşlar. Suç duyurusunda bulunan arkadaşlar. Suç duyurusunda bulunan arkadaşlar.
İsmail Başkan
Suç duyurusunda bulunan arkadaşlar.
Abla konuşuruz tamam. Hadi çıkalım. Teşekkürler arkadaşlar.
Şu arabanın oraya gelin.
Açıklaması yaptık. Teşekkürler.